Merhaba, bu ay sizlerle bizim ünitemizin de katkıda bulunduğu bilimsel bir çalışmadan bahsetmek isterim. Bu makale pelvik egzantrasyon dediğimiz karın içerisinde özellikle leğen kemiğinde var olan rektum kanserinin ameliyatı sırasında birden fazla organın, ki bu organlar mesane, rahim, kemik yapılar olabilmekte, değerlendirildiği bir çalışmayı paylaşmak istiyorum. Bu çalışmaya bizim kliniğimizin de içinde yer aldığı 45 merkez yaklaşık 2186 hastayı dahil etmiş. Bu hastalar içerisinde yapılan değerlendirmede son yıllarda daha büyük, daha agresif cerrahiler uygulanmasına rağmen bu cerrahilerin komplikasyon oranının artmadığı gösterilmiş. Bu bizim için çok değerli bir veri. Bu gösteriyor ki büyük kanser cerrahisi ameliyatlarında tecrübeli merkezlerde yapıldığında bu ameliyatlar hastaların yaşam beklentisini uzatırken gelişebilecek potansiyel komplikasyonları arttırmıyor. Bu nedenle bu tip ameliyatların yapılmasının belli merkezlerde, referans merkezlerde olması öğütleniyor. Bu anlamda hasta seçiminin doğru yapıldığı, tedavi sıralamalarının doğru yapıldığı merkezlerde büyük cerrahilerin başarısını vurgulaması açısından makalenin çok önemli bir bilimsel değeri var.